Merhaba arkadaşlar, İnşallah iyisinizdir. Ben de çok şükür iyiyim. Yeni bir videoyla karşı karşıyayız. Şimdi efendim, Devlet Demiryolları engelliler ve ailelerine, hani engelliler refakatçilerle birlikte ücretsiz olarak seyahat edebiliyorlar. Zaman zaman kısıtlamalar oldu. Ee, ücreti düşürüldü falan. Ama son tahlilde engelliler refakatçiler ile birlikte Devlet Demiryolları'ndan ücretsiz faydalanıyorlar. Bu gayet güzel bir olay, sevindirici bir olay ve birçok arkadaşımız kullanıyor. Şimdi şöyle bir tartışma var. Belediye otobüsleri ve devlet demiryolları da bazı arkadaşlarımız diyor ki ya kardeşim ee, ücretsiz olacağına erişilebilir olsun. Olsun ama gerçekten buna ihtiyacı olan arkadaşlarımız da var. Ya hem ücretsiz hem de erişilebilir de olabilir. Yani ben öyle düşünüyorum. Hem ücretsiz hem de erişilebilir olsun. Şimdi benim sıkıntım biraz da bununla ilgili. Bunu onun için anlattım. Geçenlerde e, Akhisar'a trenle gitmeyi tercih ettim. Ücretsizdi. Basmane tren garından biletimi aldım. Bir arkadaşın yardımıyla bindim. İşte bu arkadaşların haklı olduğu nokta burada. Yani başkasının yardımı olmadan o trene binip yerimi bulabiliyor olmam gerekiyor. O anlamda arkadaşlarıma hak veriyorum ama yine de hem erişilebilir hem ücretsiz olsun fikrinde ısrar ediyorum. Neyse efendim, bindik. Nereden nereye geleceğimizi belirtir sesli uyarı sistemleri yok. Bir ara çalıştı. Daha önceleri ben ee, birkaç yolculuğumda rastladım. Nereye? Görevliye dedim ki Akhisar'a gelince bana bildirir misin? Bildiririm dedi. Ondan sonra maalesef ben tabii biraz e, Siri'nin yardımıyla, biraz etraftakilerin yardımıyla yolculuğumu tamamladım. Beni bindiren arkadaşla da zaten sözleşmiştik. Beni aldı. Şimdi taksi bulamadık orada. Taksi Akhisar gar taşınmış. Daha önce şehir içindeydi. Şehire yürüme mesafesindeydi. Şimdi taksi bulamadık. Otobüs geldi ama otobüsler de çoğu zaman dolu oluyor zaten. E, otobüsler de zaten erişilebilir değil Manisa Belediyesi'nin otobüsleri. Efendim taksi çağırttık.
Lafta bedava tren yolculuğu yaptık ya. Şehir içine girmek için de yüz yirmi bin lira, yüz yirmi lira taksi parası ödemiş olduk. Bundan sonra Akhisar'a trenle gitmemeyi düşünüyorum. Çünkü otobüsle gitmek de engelli indirimiyle yüzde yirmi. Ben ee, bilet ararken sordum. Normal bilet yüzde yetmiş, yüz yetmiş lira falan. E, engelli indirimiyle birlikte yüz yirmi lira ödüyorsunuz. E, karayollarında da yüzde otuz indirimimiz var. O indirimden faydalanarak karayollarından dönüşümü yaptım. yüz yirmi liraya. Ama dediğim gibi trende bedava yolculuk yaptık ama tren garından şehir içine yüz yirmi liraya e, şehrin içine gitmiş olduk. Gerçekten çok ilginç, absürt bir olay. E, en azından Manisa Büyükşehir Belediyesi tren e, yolculukları sonrasında daha büyük bir otobüs gönderebilir ya da iki tane otobüs gönderebilir. Çünkü emin olun insanlar sıkış tepiş biniyorlar. Bir kere e, şöyle bir şey olmuştu. Ben yine tren yoluyla, o zaman şehir içindeydi tren garı. Gelmiştim, otobüse biniyorum. Bir tane adam önüme geçmeye çalışıyor. Ben de izin vermeyince abi diyor dozer gibi kapladın yolu diyor. Geçemedi ya arkadaş. İzin vermedik. Bindik sıkış tepiş. Dediğimiz gibi Manisa Belediyesi'nin araçları küçük. Ve ya iki araba gelecek ya da büyük araba gelecek tren yolculukları sonucu. Neyse artık ben Akhisar'a trenle devlet demiryollarıyla gitmeyeceğim için benim için problem yok ama e, halk için ciddi bir problem olduğunu düşünüyorum. Trenden indik işte e, sevgili Büşra hocamla sohbet ediyoruz teyzesiyle birlikte. Biz e, trenle binmeden önce Büşra ile tanışmıştık, anaokulu öğretmeni. Beni e, izliyordur muhakkak çünkü Instagram'dan takip edeceğini söylemişti anaokulu öğretmenimiz. E, onlarla sohbet ettik, taksi çağırdılar. O arada bir arkadaş geldi. E, o arkadaş da tuvalete gitmiş o ara e, trenden sonra. Otobüsü kaçırmış. Tren çünkü e, trenin gelişine göre otobüs seferleri ayarlanmış. Tren geldi mi otobüs e, geliyor. Biniyorsun, kaçıyorsun. O ara e, bir problemin olur, inemez bilemezsen ya da engelliysen e, geç kalırsan yani taksiye binmek zorunda kalacaksın. Hiç engelliler için erişilebilir değil. Manisa Akhisar'a mümkünse engelliler ve aileleri devlet demiryollarıyla gitmesinler. Saygılar, teşekkürler.